Almanya'da emeklilerin %46'sı 1200 Euro'nun altında emekli maaşı alıyor.
Hafta içi her gün saat 19'da YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'nın Saksonya-Anhalt eyaletinde emeklilerin büyük bir bölümü yoksulluk sınırının altında bir gelirle yaşam mücadelesi veriyor. Sol Parti Die Linke tarafından yapılan açıklamaya göre eyaletteki emeklilerin %46'sı 1200 Euro'nun altında emekli maaşı alıyor. Yüksek enflasyon ve artan yaşam maliyetleri karşısında emeklilerin alım gücü giderek azalıyor. Sol Parti'nin Saksonya-Anhalt Eyalet Meclisi'ndeki yaşlılık politikaları sözcüsü Monika Hohmann, mevcut ekonomik koşullar altında emeklilerin daha fazla desteklenmesi gerektiğini vurguladı. Temel ihtiyaçlardaki sürekli fiyat artışı nedeniyle emeklilere daha fazla ödeme yapılması gerektiğini belirten Hohmann, özellikle aylık 1000 Euro'nun altında emekli maaşı alan kişilerin derin yoksulluk içinde yaşadığını ifade etti. Sol Parti'nin eyaletteki emeklilik koşullarıyla ilgili yönelttiği soru önergesine Saksonya-Anhalt Sosyal İşler Bakanlığı tarafından verilen yanıta göre eyalette yaklaşık 619 bin emeklinin 155 binin üzerinde aylık 1000 Euro'nun altında emekli maaşı alıyor. Verilere göre yaklaşık 400 bin emekli, yani emeklilerin %65'inin 1400 avronun altında maaş alıyor. Bu rakamlar eyaletteki emeklilerin büyük bir kısmının yoksulluk riski altında olduğunu gösteriyor. Sol Parti, emeklilik sisteminin emeklilere yeterli bir yaşam standardı sunmadığını ve asgari emekli maaşının en az 1400 euro olması gerektiğini savunuyor. Sol Parti, düşük emekli maaşlarının sosyal devlet anlayışıyla bağdaşmadığını belirterek hükümete emekli maaşlarını artırma çağrısında bulundu. Özellikle artan kira fiyatları, temel gıda ve enerji maliyetleri nedeniyle emeklilerin ekonomik sıkıntılarının daha da derinleştiği vurgulanıyor.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.